Yani hatırı bile İnşallah ben sizler için özel.
Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak bu sene hizmet vermeye başlayan Erdemli Hanım Evimizi kadınlarımız için sıcak bir yuva, samimi bir buluşma noktası haline getirdik. Uzak köy ve mahallelerden merkeze gelen kadınlarımız artık işlerini bitirdikten sonra otobüs saatini beklerken sokakta kalmıyor. Burada gönül rahatlığıyla dinleniyor, bir yandan da sohbet edip sosyalleşme imkanı buluyor. Hanım evimizde ayrıca bebek bakım odası da bulunuyor. Annelerimiz burada bebeklerini güvenle emzirebiliyor, altlarını değiştirebiliyor. Böylece hem kendi ihtiyaçlarını rahatça karşılıyor hem de çocukları huzurlu bir ortamda vakit geçiriyor. Kadınlarımız artık beklerken bile kendimizi değerli hissediyoruz diyorlar ve bu hizmetten oldukça memnun olduklarını dile getiriyorlar. Bizler de onlara böyle bir hizmet sunmaktan dolayı oldukça mutluluk duyuyoruz.
Hanım evine gelip rahatça kendi eviniz gibi kullanabiliyorsunuz. Yani büyük bir destek oluyor her türlü. Sosyalleşiyoruz, birbirimize tanıyoruz, birbirimize dertleşiyoruz, eksiklerimizi tamamlıyoruz. Sadece gelip kahve içmek bile yeterli oluyor. Geliyorsunuz, burada ilgileniliyor, çok güzel hizmetler sunuluyor. Yardıma ihtiyacı olan insanı burada bulabiliyorsun. Kendin de yardıma ihtiyacın varsa buradan destek alabiliyorsunuz.
Buraya geldim. Merkezde Erdemli'de işlerim vardı. Yani buraya gelip de burası çok güzel olmuş. Sağ olsun başkanımızdan çok teşekkür ederiz.
Yani gelip dinleniyoruz, oturuyoruz. Çarşıda işimiz olduğu zaman bittikten sonra biraz ara verip gelip bir sohbet ediyoruz arkadaşlarla. Çay kahvemizi içtik, ikramlarımızı yiyoruz. Sohbetimiz çok güzel. Ya yeni arkadaşlar ediniyoruz, tanışıyoruz. Herkesle bir oluyor.
Hastaneye gelmiştim ben. Hastanede tahlil verdim. Nerede bekleyeceğim diye düşünürken bura aklıma geldi. Buraya geldim. Oturuyorum. Burası güzel. Arkadaşlar var. Arkadaşlarla muhabbet ediyoruz. Öğleden sonra işte tahlilim çıkacak. O zamana kadar oturuyorum burada. Dinleniyorum. Burası olmasaydı işte ya dışarıda sıcakta beklerdim ya hastanenin içinde. Hastanenin içinde çok kalabalık, beklemek zor oluyor.